Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Merhabalar, ben Dilara. Bugün sizlerle İsra'nın odasını gezeceğiz. Instagram'da sormuştum, bir poll yapmıştım. Detaylı mı görmek istersiniz İsra'nın odasını ya da e, üstten mi gezmemi istersiniz? Çoğunuz detaylı e, görmek istedi. O yüzden önce bir üstten gezelim. Sonrasında tek tek size neyi nereden aldığımı anlatayım. Neyse, fazla lafı uzatmayayım. Umarım keyifle izlersiniz. Şimdiden abone olursanız çok mutlu olurum. Öncelikle size bu tarafı göstermek istedim. Çünkü odaya girer girmez ilk göze çarpan şey bura. Bence bu odanın en güzel şeyi duvarı. Bu duvarı zaten ayrı bir şey. Babam boyacı olduğu için de o yaptı sağ olsun. Biz büyük bir yatak tercih ettik. Çünkü e, bu yataklar çocuğunun büyüdükçe birlikte büyüyor. Yani bunlar beşikten çıkıyor, artık gerçekten bir yatağa geçiyor sonrasında. Yatağı olmadan kızıma tül almıştım. Bu benim çok istediğim bir şeydi. Ne bileyim, prensesler gibi yatsın diye istedim. Yatağımızın içinde baby foam var. Baby foam Türkçesi acaba ne? Biz İsra'yı üç aylıkken odasına yatırmaya başladık. Çünkü gece uykusunu güzel uyuyordu. O yüzden dedim ki o rahat etsin, ben de rahat edeyim. Baby phone'umuz Motorola'nın ve çok çok memnunum ben şahsen. Yatağa bağladık buradan ve ayak tarafı ve aslında fazla göze batmıyor. Sonra İsra'nın odasının çoğunluğu beyaz, pembe, eflatun, yeşil o renklerden gidiyor. Ve e, aslında çarşafını aldıktan sonra, çarşafını, örtüsünü bilmem ne aldıktan sonra ben bu renklere devam ettim.
E, markası Misenko bu arada. Sonrasında burada bir küçük bir örtüsü var kızcığımın. Bu da Meiko'nun. Yatağı internetten bir siteden aldım. İsmini bilmiyorum ama paylaşırım sizinle. Gelelim emzirme bölümüme. Burası, bu sandalye Ikea'nın aslında bahçe sandalyesi diye geçiyor ama çok hoşuma gitti ve odasına uyduğu için ben bunu buraya aldım. Üstündeki yastık bu da Ikea'nın, e, bu Action'ın. Yanına da böyle bir sehpa yaptım. Bu sehpada Action'ın ve içinde teyzelerin, ablalarının getirdiği ayıcıkları var. Aslında daha çoktu ama artık oynadığı için e, çıkardım. Ve battaniyesi var. O da yine aynı e, markanın, aynı desenli Misenko'nun battaniyesi. Gelelim İsra'nın dolabına. İsra'nın dolabı Ikea'nın yine. Ikea'nın sitesinde ben bu dolabı görmüştüm. Ee, ama bir kısa boyuydu ve hali hazır şekildeydi. Ama hali hazır şekilde hiçbir şekilde bulamadım. Yoktu yani. O yüzden ben bunun aynısını yaptım. Çizdim kendim yani bilgisayardan yaptım ve e, sipariş verdim. Danam da gelmek istiyor. <laughs> Kameraya mı gözükmek istiyorsun sen? Ne yakışıklı, biz İsra'nın odasını mı anlatıyoruz? Bu halıyı çok seviyor. Neyse ben bunu çizdim ettim bir şekilde aynısını yaptım. Şöyle yakınlaşalım. Ha bu arada ben e, bunların mesela bu düğmeleri yoktu. Bu düğmelerini ben
Düğme mi deniyor bunlara? Hmm, herhalde.
bu düğmeleri ben AliExpress'ten sipariş verdim. Çok uygun fiyatlarda ve hemen geldiler. Hemen buradan başlayayım, bence en mantıklısı. Gördüğünüz üzere iki tane askılık yeri var ve en üstte bir tane daha rafımız var. Orada da böyle kutularla büyük elbiseleri koydum ben şimdilik. Burada ceketleri, yelekleri falan var İsra'mın. Ve burada da aslında neredeyse bütün elbiseleri var. Mesela. Mesela ben böyle tulumları çok seviyorum. Ee, <laughs> Zara'nın yine hamileyken aldığım, doldurduğum şeylerden birisi. Ondan sonra bu da kazak, yeni Zara'dan almıştım ama çok büyük. Yani aslında altı dokuz aylık, İsra on aylık olacak ve hala bunlar olmuyor. Bunu dokuz aylık çekiminde giydirmiştik. Yine ablamın hediyesi. Öyle. Bunu mesela daha yeni kayınvalidem ördü. Çok güzel ördü bence. Böyle çiçekli böcekli bir ceket ama büyük geliyor. <laughs> Ah kızıma. Ben böyle kıllı şeyleri de çok severim. Bunu da ilk hanemden aldım. Fazla olmadı daha. Askılarım, buradan göstereyim. Askılarım da AliExpress'tendi. Ee, ve bittikçe sipariş veriyorum yani. Ee, biraz zorlandım bunları bulmakta. Çünkü bebek e, bedeni bunlar. Yani çocuk bedeni. Büyük değil. Yani büyükler için değil. Burada minnoşumun ayakkabıları var.
Böyle minnoş. Mesela Vans e, ayakkabıları minik. Herhalde artık olmaz bunlar. Ondan sonra ilk Nike'larımız çok tatlı. Daha tertemiz. Sonra hani böyle Shein'den aldığım terlikler var. Çok güzel ama gerçekten hani bunları hep hamileyken almıştım. Sonra yine böyle çiçekli Vans'imiz var. Gayet güzel bence. Tabii ki e, arkada ha- hazır Adidas'larımız falan da var ama bunların çoğu hediye geldi ve e, çok büyükler. Gelelim ikinci çekmeceye. Bu e, organizelerim var. Bu organizeler e, Ikea'nın ve tek tek alınıyor. Bence biraz pahalı fiyatlı, yani ucuz fiyatlı değil ama cup diye oturduğu için onları çok seviyorum yani. Bayağı güzel oluyorlar. Bu tarafta e, uzun çoraplarımız var. Ondan sonra burada mayomuz var. Ay bunu da Tülin teyzemiz almıştı ve giy- giydik yani, çok tatlı oluyor. Sonra buralarda şapkalarımız var. Mesela geçen Emre bana Moncler ceket aldığında İsram'a da Moncler şapka almıştı ama büyük. <laughs> Neyse. Hmm, başka burada gösterebileceğim ama mesela bunu da ben çok seviyorum. Çok yakışıyor bence bebeklere böyle pompinli poninin şeyler. Ee, bu da Zara'nın ve ona uygun pat-, e, eldivenler de almıştım. Kullandık. Güzel oluyor yani kışın böyle şeyler. Ha, böyle de şapkamız var. Hı. Sonra burada bir tane pijama takımımız var. Burada birkaç tane türban var. Yani böyle bebek türbanları. Bunları özel diktirdim ben bir sayfaya. Yine ceket ve bir tane bir tane bornozu var. Burada bluzları var. Bunlar hep uzun kollu. Rengine göre koydum. Burada pantolonlarımız var. Tights, pantolon hepsi burada. Kot pantolonlarımız ve çoraplarımız var. Ben böyle görmem gerekiyor. Yani bunları üst üste koyduğum zaman alttakini görmüyorum ve o zaman onu giydirmeyi unutuyorum. Geçelim ikinci çek, yani üçüncü aslında çekmeceye. Yine organizelerimiz tek tek Ikea'dan alındı. Sonrasında Galatasaray formamız var. Burada örülmüş böyle yine çekimlerde kullandığım elbiseleri var. Ee, örgümüz var. Burada birkaç tane tulumumuz var. Şunu gösterebilirim. Ben İsra'ma böyle bebek elbiseleri alırken annem bunu almıştı ve bu şu an yeni oluyor da İsra'ya. <laughs> Yani hamileydim bunu aldığında. Ikea'nın bence en büyük sıkıntısı bu dolapların bu alt, arka kısmını görememek. Ben hiç sevmiyorum o durumu. Neyse, burada da kızımın taçları var. Bu aralar pek taç taktıramıyorum çünkü artık eli durmadan kafasına gidiyor ve çıkarıyor.
Burada takımlarımız var. Takım dediğim yani günlük giydirdiğimiz şeyler. Burada çoraplarımız var. Uzun, kısa hepsi burada. Atletlerimiz var ondan sonra. Sıfır kollu, biraz daha sıfır kollu tişört tarzına ve uzun kollulara göre ayırdım. Sonra en alt kısmı ve bu da böyle çekmeli bir e, bilmem ne. Ha, bu şeydi, yatak korumasıydı ama İsra Hanım artık bunu e, söküyor. İplerle bağladım. Bu sefer iplerle bağlayınca da çarşafını yıkayıp yıkamak çok zor, zor oluyordu. O yüzden bunu çıkardım. Şimdilik burada duruyor. Ben bunları unuttuğumu fark ettim şu an. Bunları e, Emre bana zamanında almıştı. E, bunu nişanlımda almıştı. Bunu işte bir sınavımda e, motive olmak için almıştı. Böyle güllerle sürpriz yapmıştı. Ve şu da aslında benim bir evimin dekoruydu. Ben onu duvarın aynı kalan boyasıyla, rengiyle boyadım ve buraya süs olarak koydum. Ben İsra'nın dolabını yaparken aslında en çok şeye dikkat ettim. Ee, büyüyünce de kullanabilsin. Yani bu dolapları her zaman büyüyünce de kullanabilir diye düşündüm. Ve isterse daha da genişletebilir, daha da büyütebilir. Yani bu duvardan duvara kadar ileride gerekirse dolap yaptırabiliriz diye düşündüm. Burada kitaplarımız var ve bir küçük bir albümümüz var. Daha boş içi. Oyuncak var. Bunlar aslında süs amaçlı. İşte üstlerinde daha hiçbir şey yok. Burada birkaç tane oyuncağı var. İsra arada durmadığı zaman yatağına atıyorum. Oyuncak veriyorum. Ben işimi görüyorum. Ee, burada yine örtüler var. Olmazsa olmazımız. Battaniyeler falan. Burada işte kutular. Ee, doğum yaptığımda Emre'nin hastaneye getirdiği güller. Burada kurutulmuş kutuda. Yine bir battaniye. Bu battaniyeyi de birkaç kere kullanmak nasip oldu. Bu battaniye çok değerli bir şey aslında. Çünkü bunu annem zamanında benim için örmüştü. Benim doğumum için. Hani kendi örmüş. El emeği göz nuru ve çok güzel bir hatırası var. Şimdi ben kendi kızım için kullandım. Böyle. Onun da yeri burada. Burada da yine çarşaf falan işte her şey tek tek. Babalar gününde yaptığımız şeyler şunlar. Onun da videoları var aslında ama ya da sildim bilmiyorum. Burada tek bir İsra'mızın eli eksik. O da çok hareketli olduğu için daha biraz daha bekliyor, bekliyoruz ki anlayarak yapsın. Bunlar mumluk. İçinde mum yok. Aslında süs amaçlı. Bunları ikinci elden buldum. Burada bir kutu var. İlk çekmecede bir kutu var. Hep böyle komşulardan gelen e, tebrik kartları. İsra'mın ilk şapkası, yani doğumda takılan şapka. Benim hamilelik bir kitabım var. Şöyle göstereyim mesela, e, Hafta her hafta her hafta böyle şeyler yazdıydım. Karnımdayken ilk kalp sesini falan, ay duygulandım. Onlar var işte. Ee, bayağı da şeyler yazmışım. Çok yorgun ve çok mide bulantısı geçirdim hamileliğimde ilk ayları. Buralar boş. Ve son olarak İsra'mın e, alt değiştirme kısmına geldik. Burada çok zaman geçiriyoruz. <laughs> Malum alt değiştiriyoruz yani zırt pırt. Neyse. İsra'mın Newborn Shoot'tan kalma bir tane tablomuz var burada. yedi günlüktü daha burada. Ondan sonra böyle küçük aynalar. Bunlar İsra'mın doğum şekerleriydi. Mesela ben bunları kendim yaptım. Böyle aldım. Doğum şekeri İsra'mın. İçinde kurutulmuş çiçekler var. Mum var öyle. Sonra çocuklar için e, balon böyle üflüyorlar ya, ondan. Kendi kızıma makrome yap-, yapmasam olmazdı. Ya hem magnet hem de ya da yani, e, arabaya asmalık bir süs. Sonra yine bir mum yaptım. Mum muydu? Evet, mum yaptım. Bunu da kendim yaptım. Kutularını alıp böyle erittim mumları. İçine çiçekler, kurutulmuş çiçekler koydum. Kapattım. İsra'yı astım buraya. Bunu yaptırdım. Sonra burada şu var. <laughs> Bunu da ben kendim yaptım. Bu İsra'mın e, tacıydı. Kırkı çıktığında süt banyosu yaptıydık. E, ve süt banyosunda bunu böyle taze çiçeklerle yapmıştım ama tabii kurudu. Güzel bir hatıra bence. Bunu da buraya koyduk. Bu da onda, onun da ama düşmüş. Sorun değil. Toka falan al dediler. Ee, çok dediler hatta. Ben neredeyse hiç toka almamıştım İsra doğana kadar. İsra bir doğdu saçlı maşallah. Yani bayağı bir saçlı bir bebekti. Ee, sonra tabii ki tokaları bayağı doldurmaya başladım. Bu lastikleri burada. Aslında bir takı kutusuydu ama lastikleri burada. Bu emzik askılarımız tabii ki Sebil ablamdan. Sebi Spinkor'du. Burada bir sürü emziklerimiz var ve ben Kalenko kullanıyorum. Bu arada bu dolap Ikea'nın yine ama şusu, yani alt değiştirme kısmı tahtasını internetten buldum. Bu yine aynı şekilde Misenco'nun öbür şeylerinin takımı. Çekmecelere gelirsek. Burada bu beyaz organizeleri aldım. Çünkü bunlar buraya sığıyordu. Bunlar set olarak satılıyor ve çok daha uygun. Burada işte bakım şeylerimiz var. Bezlerimiz, ıslak mendillerimiz yine böyle. Ondan sonra tarak marak. Bunlar hepsi burada. İkinci çekmecemde İsra'nın İsra'ya aldığım lastikler var, tokalar var, takıları var ve gece tulumları var burada. Ve arkada yine takıları var. Ve son olarak burada müslin bezleri deniliyor herhalde bunlara. Kuru mendil, bunlar çok fazla kullanılıyor. Havlusu, yorganı annem almıştı. Daha hala hani erken diye daha kullanmadığım için bunlar burada. Öyle. Burası da böyle ve bir tane çamaşır sepetimiz var. Aslında her şey için kullanıldı ama çamaşır sepeti olarak hala kullanılmadı. Son olarak İsra'nın girişte de gördüğünüz gibi kapı süsü var. Onu da yine kendim yaptım makromeden. Bu şekildeydi İsra'nın odası. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ve abone olursanız çok mutlu olurum. Buraya kadar da izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşürüz.